Merhabalar, bu videomda Google Ads'teki yeni bir sistem olan gelişmiş dönüşümler kavramını anlatıyorum. Son zamanlarda pek çok Ads panelinde gelişmiş dönüşümleri kontrol edin diye bildirimler çıkmakta ve insanlar da bununla ilgili bana soru sormaktadırlar. Ben de burada da bir videoyla bunu açıklamak istedim. Gelişmiş dönüşüm aslında var olan dönüşümlerin daha iyi veri toplaması için yapılmış bir sistem. Normalde ne oluyordu? Web sitemize insanlar reklamlardan gelerek WhatsApp'a tıklayınca biz bunu dönüşüm sayıyorduk. Ya da telefon butonuna tıklayınca ya da form doldurup gönderdiği zaman bunu biz bir dönüşüm sayıyorduk. Bunun yanında e-ticaret sitesi ise ödeme yaptığında ya da ürün satın aldığında bunu dönüşüm olarak kabul edip Google panelinde şu kadar dönüşüm olmuş diye biz bunu sayıyorduk. Google dedi ki bazı kimseler dedi şu formları gizli sekmeden dolduruyor. Çerezler de yüklenmediği için ben kişilerin bilgilerini yeteri kadar toplayamıyorum dedi. Bunun yanında yine aynı şekilde satın alma ya da daha başka formlar düşünebilirsiniz. Bilgileri daha iyi toplayabilmek için gelişmiş dönüşümler sistemini Google aktive etti ve Ads'te gelişmiş dönüşümler kurulmuş ise kişi geldi şu formda adını, soyadını, mail adresini, telefonunu doldurdu ve bunu bir dönüşüm olarak kabul ettiğimizde gelişmiş dönüşümlerde kurulu ise kişinin adını, soyadını, mail adresini ve telefonunu Google kendi veri tabanına işliyor ve bunu daha sonra bize daha iyi dönüşüm getirmek için reklamlarımızı gösterici kişileri seçerken kullanıyor. Daha çok dönüşüm stratejisi veya şimdilerde Google'un dediği akıllı teklif stratejisinde bu gelişmiş dönüşüm kurulumları çok fazlasıyla işe yarıyor. Peki gelişmiş dönüşümü nerede kuruyoruz? Google Tag Manager'da ADS ile birlikte kuruyoruz. Daha sonra Google Ads panelimizde dönüşümlerin altında özet, ilk gelen alan burasıdır. Hedeflerimiz yani dönüşümlerimizi gördüğümüz alan burasıdır. Ve gelişmiş dönüşümlerde kuruluysa şurada gelişmiş dönüşümler aktif olarak şöyle yeşilleniyor burası. Yeteri kadar veri vermezse ilkten biraz kırmızı oluyor. Sonra yeteri kadar form dönüşümü ya da satış dönüşümü olduğunda burası yeşilleniyor ve gelişmiş dönüşümler aktif olduğunu buradan teyit edebiliyoruz. Tabi kurulur kurulmaz hemen aktif oluyor mu? Hayır. Belli müddet veri toplaması gerekiyor Google'un. Bir hafta 10 gün kadar diyelim buna. Ondan sonra burası yeşilleniyor. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız daha yeni videolardan da haberdar olabilirsiniz.